Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Veysel Delibaş. Bu dersimizde Hgroup ve figür taglarını göreceğiz. Hgroup tagı başlık ve alt başlık taglarını gruplar. Yani H bir ve H altıdan kadar olan taglar için geçerlidir bu. H taglarına topluca ulaşmak için kullanılır. Bu şekilde de gördüğünüz gibi şurada başlık kısmına H birden H altıya kadar taglar yazılabilir. Figür tagı ise bir içerik tagıdır. Diğer gösterdiğimiz taglar yapısal tagıdır. Bu bir içerik tagıdır. Bir bölümün yerleşik içeriğinin gruplan-, gruplanması için kullanılabilir. Daha çok medya içeriklerinin gruplanmasında kullanılır. Resim, video, video gibi. Bir örnek gösterecek olur isek YouTube'dan bir örnek gösterelim. Şurada ki bu bölüm figür taglarıyla oluşturulmuştur. Figür taglarıyla. Buradaki başlık kısmı müzik, önerilen müzikler ise de Hgroup tagı tarafından oluşturulabilir. Şimdi slaytımızı geri dönelim. Bir de Hgroup tagına, özür dilerim, figür tag, tagına başlık koyabiliriz. Bunun için fig cap caption tagını kullanırız arkadaşlar.
Burada hgroup örneğinin bir iskelet yapısını görmekteyiz. Site başlığı ve site sloganı H bir ve H iki taglarıyla yazılmış ve hgroup tarafından sarmalanmıştır. Burada figür örneğinin bir iskelet yapısını görüyoruz. Burada figür kısımları, bu imaj taglarına istediğimiz resimleri koyabiliriz. Daha sonra caption tagıyla resminin başlığını atarız. Şimdi isterseniz örnekler üzerinden deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda bir hgroup örneği yapalım. Bunun için buradan bir H T M L dosyası açıyoruz. Bunun adına H, hgroup adını koyalım. Dosyanın adına. Footer örneğinde kaldığımız kodları kullanacağımız için kopyalayıp yapıştıracağız. Burada sitenin başlık kısmını hgroup olarak değiştirelim. Biz buraya header tagının içine H iki ile senin sloganı yazısı ekleyelim. Şimdi burayı hgroup tagıyla sarmalayalım.
Burada hgroup tagının asıl amacı sitenin herhangi bir yerinde kullandığımız H taglarına kolayca ulaşıp C S S'ten kolayca değiştirebilmemizi amaçlamaktadır. Şimdi bunu deneyelim. Kaydedelim önce. Daha sonra bunu konfigürasyon olarak değiştirmemiz gerekiyor. Burası footer değil de hgroup olacak. Buradan XAMPP'tan Apache'yi başlattık arkadaşlar. Şimdi nasıl çalışacağına, nasıl göründüğüne bir bakalım. Evet, şu şekilde göründüğü gibi gruplamış. İster isek burada hgroup C S S ile bu başlığın altını bile çizebiliriz. Bunun için şöyle bir şey de yapabiliriz. Grup bütün H içindeki H taglarını kaplanma, kapsaması için yıldız diyoruz. Ve altına altını çizmek için border bottom diyoruz. Ha. Önce bir renk seçelim altını çizmek için. Şu renk, şu rengi seçelim. Solid bir piksel. Şimdi yeniden bir deneyip bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sitenin ikisinin de altını çizmiş. Burası pek belli olmuyor ama çizgi anlaşılıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ha, figür etiketinin örneğini yapacağız. Bunun için H T M L dosyası açalım bir tane. Buna figür adını koyalım. Şimdi burada farklı bir örnek yapacağımız için önceki dosyalardan kopyala yapıştır yapmayacağız. Buraya yazalım H T M L beş tag yazalım. Şimdi şu divi şey yapalım. Hmm, kap, kapı adını verelim I D'sine. Şimdi buraya ben internetten üç tane kuş resmi indirdim ve buradan yeni folder ki buraya resim adını koy ve bitire bastım. Daha sonra internette indirdiğim üç tane kuş resmini sürükle bırak yöntemiyle buraya ekledim. Şimdi buraya figür tagını yazalım. Şuraya imajlar, kuş resimlerinin S R C, buraya resim kuş bir nokta J uzantısının adını yazıyoruz. Bizim uzantımızın adı J P G olduğu için onu yazıyoruz. Şimdi bu tagı da kapatıyoruz.
Daha sonra üç tane bundan ekliyoruz. Kuş iki ve kuş üç. Daha sonra kaydediyoruz, bunun nasıl çalıştığına bakacağız. Bunun için run konfigürasyondan H grubu figür olarak değiştiriyoruz. Çalıştırıp bir bakalım. Evet, üç tane kuş resmimiz geldi. Şimdi bu figüre birkaç tane C S S kodu ekleyelim. Şurada gördüğünüz gibi head tagının içerisine style kodunu ekleyerek yapıyorduk. Tipi text C S S olacak tipi. Bunun için figür için ilk önce bu resimleri ortalayalım. Text align center diyelim ve daha sonra buna bir çerçeve çizelim. Border renk seçelim. Rengimiz sarı olsun. Şimdi solid iki piksel diyelim. Evet, şimdi yine bir bakalım nasıl olmuş diye.
Evet, gördüğünüz gibi ortaladı ve kutucuğu çizdi. Şimdi bundan bir başlık koyalım isterseniz. Bunun için de caption tagını kullanacağız. Buraya kuş resimleri diyelim, bir bakalım. Evet. Burayı isterseniz C S S'i daha güzel bir hale getirelim. Fig caption'dan Aa, ne yapabiliriz? Hmm. Font ayarlarına font family sans serif koyalım. Font font size diyelim. Medium. Daha sonra hmm, font style'den bakalım ne yapabiliriz? İtalik koyalım. Burada yazının rengini ayarlayalım. Yazının rengi de gri olsun. Şimdi bir bakalım nasıl oldu. Evet.
Görmüş olduğumuz güzel gibi bu örneğimizde sona erdi arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Size iyi günler dilerim.